Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burçları hanımlar beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir <clears throat> haftanın mesajlarına bakalım. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Hayırlı olan, size hayır getirecek niyetlerinizin, dualarınızın kabul olması temennisiyle diyelim. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Akabinde şöyle gene bakalım İkizler Burcu hanımlarına ve beylerine haftanın mesajları ne durumda? Herhangi birine bir iftira atma ile alakalı konularınız var ise bu konular yüzünden bir takım sıkıntı ve problemler yaşayabilirsiniz. Sanki böyle bayağı bir sıkıntılı durumlar var. İlahi adalet devrede olacak diyor. Bakalım İkizler Burcu beyleri, pardon hanımlarının aklındaki beyefendi neler söylemek ister? İkizler Burcu hanımının aklındaki beyefendi haftanın mesajı olarak neler söylemek ister? Şöyle bir bakalım. Anam saç şuradan. <clears throat> Dişillere gelecek olursak beyler, saçımın teline kurban <laughs> olun diyor. Ne diyor anlamadım gitti. Şöyle tamamıyla bir karıştıralım. Yani bir önemli mesaj varsa aynı kartlar da gelebilir. Neden gelmesin? İyice karıştırdıktan sonra ey İkizler Burcu beyinin aklındaki hanım ne söylemek istersin? Şöyle sizler de bakın. Evet, gerçek güzellik diyor. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir diyor. Bakın, değişime dönüşüme açık, girişimci, her konuda da kendine güvenen bir karşı cinsiniz var olarak görülmekte sevgili İkizler Burcu beyleri. O kadar çok kendine güveniyor ki bu kişi. Madden, manen, her yönden. Bakın, kesinlikle ve kesinlikle bir güven problemi yok olarak görülmekte. Biliyorum diyor. Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam diyen de bir dişil var burada.
Evet. Seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır diyen de diğer dişil enerji burada bulunmakta. Gelelim beylere. İkizler Burcu hanımları, aklınızdaki beyler size neler söylemek ister? Şöyle bir bakın. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Sizi kadını olarak görüyor bakın bu kişi. Yani aklınızdaki kişi her kim olursa olsun, hani kimi düşünüyor iseniz bu açılımda. Evli olun, bekar olun fark etmiyor. O kişi diyor ki tek kadınım olarak gördüğüm kişi sensin. O kişiyi cezbetmişsiniz. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır diyor. Çok fazla da benden bir beklenti içerisine girme diyor. Aranızdan birinizin aklındaki kişi de senden çocuğum olsun istiyorum diyor. Ancak seninle benim soyum güven içerisinde varlığını devam ettirir. <clears throat> Beni bir tek sen anlıyorsun. Bakın konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma. Belki bazılarınız aklınızdaki kişiyle konuşmuyor ya da küs olabilirsiniz. Veyahut da bilemiyorum ailelerin fikir anlaşmazlığı olabilir. Sizi konuşmuyor, görüşmüyor sanabilirler. Ama karşı tarafla sanki halen bir bağınız bulunmakta. Bu bağın kopmasından da endişelenen bir karşı cinsiniz olabilir. Beni yalnız sen anlıyorsun diyor. Kesinlikle ve kesinlikle beni sevmeyi bırakma diyen bir eril enerji burada bulunmakta. Yani senin sevginle beslenen, böyle size bağlı olan birisi görülmekte. Hatta sana fena bağımlı diyebilirim bu kişi. Yani aşkınız onu ele geçirmiş gibi görünmekte. Bakın eril var burada ve sadece ve sadece sizi düşünüyor olarak görülmekte. Ailelerin onaylamadığı bir ilişki var ise de inşallah tez vakitte sorunlar çözülür. Bekar olanlar için söylüyorum. Evlilik yolunda inşallah bu kişiyle ilerlersiniz. Çünkü beni sadece ve sadece sen anlıyorsun diyen bir enerji burada var. Yani ne sorununuz var ise, ne probleminiz var ise aşacaksınız aslında. Ruhsal anlamda da <clears throat> yani fizyolojik olsun, ruhsal olsun. Adeta bakın aşkınız onu ele geçirmiş. Sana gerçekten bağımlı diyebilirim.
Gece gündüz sizi düşünen bir yapısı var bu kişinin. Pazartesi günü içerisinde bakın hanım ya da beysiniz. Pazartesi günü içerisinde <clears throat> sevdiklerinizle sevenlerinizle bir araya gelebilirsiniz. Bu eski bir dost, eski bir arkadaş, ex partner olabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz ve konuşmadığınız bir ex partner var ise bayağı bir belki aradan haftalar geçti diyor olabilirsiniz. <clears throat> Bu kişi pazartesi günü içerisinde belki sizi arayacak ya da siz bilemiyorum bir şekilde iletişim olacak. Aynı zamanda dostlarınızla, yakınlarınızla bir araya geleceksiniz. Özlem çektiğiniz bir kişi ile de kavuşma diyor. Bakın özlemler bitiyor olarak görülmekte. Yavaştan aldığınız, ağırdan aldığınız bir takım konularda da hızlanmalar olacak. Salı günü içerisinde hayatınıza bolluk ve bereket girecek olarak çıktı. Dikkatli olmanız konusunda da kartlarımız uyarmakta. Ayağınızı kaydırmak isteyen kişilere karşı salı günü içerisinde dikkatli olmanız konusunda fayda var. Aslında bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekmektesiniz. Sizin olan maddi konular ile alakalı sanki gözü kalan birileri tarafından engellemeler olmaya çalışılıyor olabilir. Bunlara karşı da son derece uyanık olacaksınız. Hanenizden ya da sizin bilemiyorum beklediğiniz parayla alakalı konularınız var ise hayırlı haberleriniz yolda olarak görülmekte. Maddi yönden hayırlı haberler sizlere doğru geliyor olarak çıktı. Evet, çarşamba günü içerisinde aşk hayatınız ile alakalı çok büyük bir zihin karmaşası içerisinde olabilirsiniz. İkizler Burcu beyleri sizi sizden alan, aurası yüksek olan bir bayan görülmekte. Bu kişiyle iletişiminiz olacak. Aynı zamanda İkizler Burcu hanımları halen sizin aşkınızla yanıp tutuşan bir kişi var ama çok da büyük bir zihin karmaşası var. Bunlardan kurtulacaksınız. Dediğim gibi evliliğe kadar gidebilir. Bekar olanlar için söylüyorum. Eğer farklı durumlar var ise de hayatınıza uyarlayın. Eşiniz ile alakalı da aranızdaki problemleri inşallah aşacak olarak gördüm sizleri, sıkıntı var ise. Bunun dışında Koç burcundan bir bayan yüzünden sanki birileriyle aranızda münakaşa var ise birazcık daha yapı taşları yerine oturacak. Bakın kara kedilik yapmış olabilir. Size iyilik yapayım derken kötülük mü yaptı ya da iyilik yapar gibi görünüp bizzat kötülük mü yaptı bilemiyorum. Sanki kara kedilik yapmış gibi. Yanınız, iş hayatınız olsun, parayla alakalı olsun, yanınızda gibi görünüp sizi tutar gibi görünüp de asıl böyle <clears throat> sizi zor duruma mı soktu bilemiyorum. Bakın burada kara kediyi görüyorsunuz.
Perşembe günü içerisinde ilahi adalet devrede olacak. Gönlünüzden ve kalbinizden aforoz ettiğiniz bir kişi yeniden sizi kazanmak için çabalayacak. Cuma günü içerisinde rakiplere fark atacaksınız. Bir takım konularda birinin masum olduğuna kanaat getirecek gibisiniz. Cumartesi günü içerisinde haddinden fazla çalışma gibi durumlarınız olabilir. Dünyaya yeniden gelmiş gibi olacaksınız. Pazar günü içerisinde <clears throat> farkındalığınızı ortaya koyacaksınız. Farklılığınız ortaya çıkacak. Eğer herhangi birine bir iftira atma ile alakalı bir takım konuların ortasında kendinizi bulduysanız, belki arka planda başkaları da olabilir. Böyle bir olayın içerisine dahil olduysanız bu konular ile alakalı da bir takım vicdan muhakemesi ya da olağan dışı durumlar ile alakalı konularınız gündem olabilir. Kılıç yedilisi demek iftiralara karşı son derece uyanık olacaksınız. Sizler de birine iftira atabilir, birileri de size, bilemiyorum. Ya da burada karı kedilik yapan da hani yanınızda gibi görünen ama yanınızda olmayan birilerine karşı özellikle iş hayatınız ile alakalı son derece uyanık olacaksınız. Bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Bir takım kavuşmalar. <clears throat> Özellikle yanınızda gibi görünüp ama yanınızda olmayan birilerine karşı dikkatli olacaksınız. İftiralara karşı da uyanık olacaksınız. Sizler birine iftira attıysanız ya da birisi size, bilemiyorum. Aslında arka planda farklı kişiler de olabilir. Bunlar ile alakalı bir takım konularınızda gündem olacak gibi ilahi adalet devrede olacak. Bu manevi yönden de olabilir. Bir takım muhakemeselleşmeler olacak sizde veyahut karşı tarafta. Özellikle parayla alakalı konulara da dikkatli olacaksınız. Evet sevgili ikizler burcu hanımları ve beyleri, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.